ile ilgili Metin Külünk'ün yazdıkları var. Dün aslında bu şey oldu. Sosyal medyada Metin Külünk bir takım sorular sormuş ve e, kısaca mealen e, şeyi e, bu Diyanet İşleri Başkanı'nı FETÖ'cü olmakla suçlamıştı. Yani böyle bir şey. Ve e, Metin Külünk A K P'li yönetici. Yani iktidar. Metin Külünk iktidar. Ve tabii Diyanet İşleri Başkanı da iktidar. Ama niyeyse Metin Külünk bugünlerde bir, bir şey var. Yani bir cesaret gelmiş adama, e, şey yapabiliyor. Yani parti içerisinde işte e, bir takım aykırı sorular sorabiliyor. İlginç. Nasıl oluyor, nasıl bitiyor? Bu Erdoğan'ın izniyle mi, değil mi? Ya da ona rağmen mi, değil mi? Ona rağmen olsa şimdiye kadar Erdoğan harekete geçmişti. Ya da Erdoğan'ın bütün bunlardan haberi yok. Bilmiyorum, yani bir garip bir durum Metin Külünk'ün böyle çıkışlar yapabilmesi. En son FETÖ'cü yöneticiler var demişti. Ee, yani şöyle ya Ali Erbaş'a yönelik olarak başkanlıkta FETÖ ve yolsuzluklarla mücadele eden üst düzey personelin tasfiyesinde büyük çaba sarf eden birisinin hala Diyanet İşleri Başkanlığı Başkan Yardımcısı ve Türkiye Diyanet Vakfı Mütevelli Heyeti olarak çalışmasını sağlamanızın gerekçeleri nelerdir diye e, sormuştu Ali Erbaş'a. Yani Ali Erbaş'a orada FETÖ'cüler var ve bu FETÖ'cüleri sen önemli görevlerde tutarak veya buraya bu önemli görevlere getirerek ne yapmak istiyorsun? Yoksa sen de mi FETÖ'cüsün imasında bulunmuştu. Ve de Diyanet İşleri Başkanlığı bir açıklama yapmış. Şöyle, iftiralarda ve gerçeğe yansıtmayan iddialarda bulunan Metin Külünk hakkında gerekli hukuki süreç başlatılmıştır. Dediğim gibi yani bir tanesi A K P'nin en önemli isimlerinden birisi, iktidar mensubu ve önemli isimlerden birisi. Diğeri de şu anda ekranlarda gördüğünüz Ali Erbaş, Diyanet İşleri Başkanı. Yani ikisi de aynı iktidarın mensupları, birbirlerine şu anda e, girmiş durumdalar. Peki bütün bunların sebebi ne olabilir acaba? Bunu işte biraz belki bekleyip göreceğiz. Bakalım Metin Külünk'e yönelik olarak e, Erdoğan'dan bir şey gelecek mi? Bir tepki, bir şey gelecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Çünkü Metin Külünk'ün bu açıklamaları dediğim gibi çok da normal açıklamalar değil.